Etrafım sevgi ve pozitiflikle çevrili. Her yeni güne şükrediyorum. Yoluma çıkan tüm güzel şeyleri hak ediyorum. Güven ve içsel güç yayıyorum. Değişimi kollarımı açarak kucaklıyorum. Her türlü olumsuzluğu salıvererek kendimi ve başkalarını affediyorum. Hayatımın yolculuğuna güveniyorum. Ben mucizeler için bir mıknatısım. Evrene ve onun sonsuz bilgeliğine bağlıyım. Bolluğu zahmetsizce çekiyorum. Doğanın ritmiyle uyum içindeyim. Hayatın akışına bağlıyım. Ben olduğum gibi yeterim. Sezgi ve içsel bilgelik tarafından yönlendiriliyorum. Başarıyı ve mutluluğu hak ediyorum. Geçmişimle, bugünümle ve geleceğimle barışığım. Benzersizliğimi kucaklıyorum ve bireyselliğimi kutluyorum. Ben, sevgi ve nezaket için bir kanalım. Beklenmedik şekillerde nimet almaya açığım. Hayallerimi gerçekleştirebilecek kapasitedeyim. Mutluluk ve şükürle doluyum. Arzuladığım hayatı yaratmakta özgürüm.
Etrafım destekleyici ve sevgi dolu insanlarla çevrili. Başkaları için ilham kaynağıyım. Ben sevgiye ve saygıyı hak ediyorum. Ben bir şifa ve dönüşüm aracıyım. Kalbimin bilgeliği bana rehberlik ediyor. Evrenin ilahi enerjisine bağlıyım. Bolluğun tüm formlarını almaya açığım. Zorlukların getirdiği dersler için minnettarım. Amacım ve tutkum ile uyumluyum. Hayatın sunduğu tüm güzel şeyleri hak ediyorum. Ben huzur ve sükunet kaynağıyım. Ben pozitif enerji için bir mıknatısım. Evrenin sonsuz olasılıklarına açığım. Engelleri aşma yeteneğime güveniyorum. Beni çevreleyen bolluğa minnettarım. Yaptığım her şeyde evren tarafından destekleniyorum. Ben başarıyı ve refahı hak ediyorum. Sevgiyle, ışıkla ve pozitiflikle doluyum. Ben gerçekliğimin ortak yaratıcısıyım. Kendimle ve çevremdeki dünya ile barışığım. Ben sevgi ve şefkat kaynağıyım. Çağların bilgeliğine bağlıyım.
Her gün mucizelere açığım. Doğanın güzelliğine minnettarım. Arzularımı gerçekleştirme yeteneğime güveniyorum. Ben, yoluma gelen tüm nimetleri hak ediyorum. Ben, ihtiyaç sahibi insanlara umut ışığıyım. Hayatıma akan bolluk için minnettarım. Ben, evrenin ilahi zekasına bağlıyım. Sevgi ve destekle çevriliyim. Ben, sevgi ve mutluluğu hak ediyorum. Evrenin ritmiyle uyum içindeyim. Yaşam armağanına minnettarım.